Efendim herkese merhabalar. Ee, bu videomuzun konusu Türkiye'yi meşgul eden e, tamamen yalanlar, belgelerden hareketle söylüyorum. Yalanlar, kurgular, medyanın rezil ve ahlaksızca yaptığı manipülasyonlarla mahvedilen bir aileyle ilgili anlatacağım. Hatırlarsanız e, bu aile kim? Güran ailesi. Narin Güran'ın anne babası ve ailesi. Narin Güran cinayetiyle ilgili bir video yaptım. Önüme e, medyadan e, bu Adli Tıp Kurumu'nun raporu geçince açıkçası vicdanım kabul etmedi, bir video yaptım. Ne kadar namus şeref yoksunu varsa gelip altta küfrettiler. Hiçbir bilgi yok. Allah nasip ederse yarından itibaren arkadaşlar Narin Güran cinayetiyle ilgili bugüne kadar kamuoyundan saklanan, kamuoyundan aldatan, kamuoyunu yalanlayan, e, yanıltan daha doğrusu bütün bilgi ve yalanları sizlere paylaşacağım. Dosyaya ulaştım. Daha doğrusu şöyle, e, yalan dolan yok. O e, şeyde videodan sonra aşağıda yorum yapan e, bazı insanlarla iletişime geçmeye çalıştık. E, bir, bir takipçimiz olan e, Amerika'da yaşayan ve yazılım mühendisi olan e, Necla e, hanımefendi ile irtibata geçtik. Sağ olsun numaramı yazmıştım. Benim şey, WhatsApp numaram zaten açık, e, videolarımın altında var. Necla Hanım'la iletişime geçtik. Çünkü Necla Hanım'ın yaptığı yorumdan anladığım kadarıyla aileyi tanıyordum. Necla Hanım'la iletişime geçtik sağ olsun. Avukat bilgilerini aldım ve avukata ulaştım. Kendileriyle konuştuk. Ben kendilerine şunu istedim. Beni manipüle etmeyin, beni yönlendirmeyin, bana dosyayı verin. Erdal Bey ne istiyorsanız dediler. İlk videom arkadaşlar, dosyada yer almayan ama Halk T V, Sözcü T V ve bunun yanında maalesef, maalesef diyorum çünkü muhafazakar medyada en azından vicdanlı insan vardır. Ve muhafazakar medya, televizyonlar yaptıkları itibar suikastı, yalanlar üzerine kurdukları e, bu itibar suikastı, bu rezilliği anlatacağım size. Dosyada hiç yok, suçlamalarda, iddianamelerde dahi yok. Medyanın ürettiği yalanları paylaşacağım.
Sonra yani ben bu işi e, çok net söyleyeyim. Mesleki vicdanımın kellesini koydum. Çünkü görünen çok net görülüyor bir ailenin. Bir aile canlı canlı gömülüyor. Masum olan insanlar medyanın yönlen yalanlarıyla, kolluk kuvvetlerinin beceriksizliğiyle soruşturmayı beceriksizce yürüttüler ve kamuoyu baskısı olunca hadi yapalım yapalım ettiler. Bak görünen o. Belgeleri tek tek koyacağım ortaya. Adli sürecin tamamen sakat bir şekilde, usul ve esasa aykırı bir şekilde bakın. Usul ve esasa. Yargının iki temeli var yani e, yargılama. Usul ve esasa aykırı bir şekilde devam eden yargılama sürecinin deki aksaklıkları belgeleriyle bakın belgelerini paylaşacağım. Ve şok olacaksınız. Narin Güran olayının Türk medyasının anlattığıyla uzaktan yakından ilgisi yok bu belgelere göre. Ve bu belgeler dosyada var. Örneğin o Nevzat'ın, yani hani derler ya elli bin tane sözü var. Birçok kere ifade veriyor ve bütün ifadeleri birbiriyle çelişiyor. Bakın bütün ifadeleri belli ki yalan üzerine kurulu. Ve soruşturma neredeyse sakat gitsin diye o kadar eksik yürütülüyor. Jandarma bu konuda çok çok kötü bir sınav verdi. Bilerek mi verdi? Acemiliğindeydi. Ben Türk jandarmasını bakın çok net söyleyeyim. Bizim jandarmanın özellikle kriminalin, özellikle e, olay yeri incelemenin, özellikle jandarma araştırma soruşturma ekiplerinin dünyanın en iyi iç güvenlik birimlerinin başında geldiğini biliyorum. Benim jandarmamın böylesine bir hukuk katliamına alet olması, bilerek veya bilmeyerek bunu sorgulanması lazım. Bu bir kripto işi mi? Bakın çok net söylüyorum. Hiç kimse benim babamın düşmanı değil. Hiç kimse de babamın oğlu değil. Ben Türkiye Cumhuriyeti Devleti'nin vatandaşıyım ve aynı zamanda bu devletin sahibiyim. Benim oğlumun, benim evimin, benim kızımın, benim eşimin değeri benim için ne ise, eşim, oğlum, kızım benim için namusumdur. Benim devletimin bütün kurumları, tapudan tutun da Vakıflar Genel Müdürlüğü'ne, güvenlik kuvvetlerinin tamamı, jandarmadan tutun da Milli İstihbaratına kadar, iç güvenlikten dış güvenliğe, dış işlerinden Sağlık Bakanlığı'na kadar hepsi benim namusumdur. Ve namusumda bir yerde çürüme varsa benim oraya neşter atmam lazım. Şu anda bakın dosya bitmek üzere. Şu anda Geldiğim nokta şu. Soruşturma çok büyük bir yanlışlık üzerine kurulmuş. Eksiklik veya. Jandarmanın sorgu ekipleri, bakın çok net söyleyeyim. Şeytan somut bir halde yakalarlarsa var ya, şeytanı bile öttürürler. Bizim jandarma o kadar o kadar profesyonel. Allah hiçbirisinin ayağına taş değdirmesin. Bakın çok net söylüyorum. Yani stajyer avukata bile bu e, katil zanlısının o yalan ifade vereni stajyer avukata bile verseniz, daha hukuk fakültesi dördüncü sınıf öğrencisi, stajyer de değil, okul daha bitirmemiş. Çocuğa verseniz öyle sorular sorur ki. Ama bizim jandarma hukuk fakültesinin yeni başlamış öğrenciden daha acemice sorular soruyor. Bu sorular sorduruldu mu? Yoksa öyle bir acemi ekip mi gönderdi? Ben öyle bir acemi ekibin olduğuna ihtimal vermiyorum. Çok net söylüyorum arkadaşlar. Ne söylediğimi biliyorum. Sevgili izleyiciler, Narin Güran olayında bir soruşturma, iki yargıda çok ciddi problem var. Hukuk cahilliği değil, soruşturma cahilliği değil. Türk jandarması en az Türk polisi kadar profesyonel. Ha, polis bölgesinde nüfus yoğunluğu olduğu için polis bölgesi daha çok şey e, veri topladığı için polis e, polisin datası daha güçlü. Daha çok e, vaka meydana geldiği için polis daha çok tecrübeli. Tekrar söylüyorum, bizim jandarmamız, sizi temin ederim, Avrupa'nın en büyük, istihbaratı en güçlü, güvenlik e, araştırması en güçlü ülke hangisi? Fransa mı? Almanya mı? İngiltere mi? Sizi temin ederim, bizim jandarmamız bu üç ülkenin iç güvenlik birimlerinden daha güçlü, daha profesyoneller. O kadar söyleyeyim. Ama Türkiye Cumhuriyeti Devleti kendisini işgal etmeye çalışan Fethullahçı terör örgütüne karşı hala hala mücadele etmiyor, açık söyleyeyim. Üniversiteler, Adalet Kurumu. Adalette hala FETÖ'cüler, binlerce FETÖ'cü var bakın. Jandarmada geçtiğimiz gün ya daha muvazzaf olan yüz altmış civarında subay yakalandı. Bunlar içerisinde jandarma da var, havacılar da var, denizciler, aslanlar gibi ilk başta onlar temizledikleri için denizcilerin hepsini kutluyorum. Benden küçük olanların gözlerinden, alınlarından öpüyorum. O bizim aslan evlatlarımız içlerindekini ayıklıyorlar. Karacılar normaldir. Türkiye'nin en büyük e, silahlı kuvvetleri olduğu için karacılardan temizlemek hemen kolay değil. Ama jandarma ve havada ciddi sıkıntılar olabileceğini düşünüyorum. Endişe ediyorum. Ve bir endişe etmek bu devletin vatandaşı ve sahibi olarak da benim hakkım.
Narin Güran cinayetinde eğer ilk başta bir iyi niyet olsaydı, çok net söylüyorum. Hani içinden çıkamadılar haftasında. Eğer jandarmanın ilgili amirleri, en üst amiri kimse bölgede, Diyarbakır'daki polisten yardım isteseydi sizi temin ederim, adalet bu kadar sakat olmazdı. Belki hiç de sakat olmazdı. Narin Güran cinayeti arkadaşlar çok farklı. Burada benim dosyadan edindiğim izlenim ve bilgi, bakın bilgilerden edindiğim izlenim, burada cinayette kilit isim Nevzat, Nevzat, Nevzat. Nevzat'ın hem jandarma sorgusu hem savcı adliye sorgusu çok açıklar içeriyor. Tamam diyeceksiniz Erdal Bey, siz terörist, terör, terörist, teröristçisiniz. Siz cinayetçi değilsiniz. Yani alanım o şey değil, tamam. Asayiş cinayetler değil. Alanım terör, savaş ve e, terörün finansmanı ve uluslararası organize suçlar. Ama yahu bu, bu bir cinayet dosyası diğer dosyalara göre çok basittir. Çünkü bir tane mağdur vardır ve onun etrafında dolanırsınız. Yani halkayı büyütürsünüz. Ya en yakın komşuları o Nevzat. Nevzat on yedinci gün, on dokuzuncu günde sorgulanıyor. Halbuki soruşturmada nedir? Bu bizim daha yeni mezun olmuş, polis kolejinden mezun olmuş, P M O'dan, P M Y O'dan mezun olmuş. Rütbeli komiser yardımcısı falan değil. Normal bir polis memurumuza gidin sorun. Çevik kuvvete ataması yapılmış. O çocuk der ki, ilk önce komşudan başlarım soruşturmayı. Ama komşu bırakılıyor. İki haftadan sonra, bakın iki hafta sonra değil, iki haftadan sonra komşu eh işte sanki adet yerini bulsun diye sorgulanıyor. Bu neden yapıldı, neden edildi? Ben çok net söyleyeyim. Türkiye üzerine bir e, proje vardı ve bu proje işte Narin Güran olayı denk geldi. Ve ilk yapanlara bakın, haber ilk yapan, bakın bu bir ideolojik savaş ve çok net söyleyeyim. Bu algı yönetiminde P K K terör örgütü ve onun siyasi uzantıları ve onun P K K ile ilinti olanların medyanın muhtelif gruplarında yer alanların bizzat manipüle ettiği, yönlendirdiği planlı programlı bir işti. Evet, lütfen benim kanalı takipte kalın. Narin olayını, o Allah mekanını cennet etsin, o cennet kuşu kızımızın olayını bütün yönleriyle paylaşacağım. Hepsini belgelere koyacağım.
Çok büyük bir katliam işlendi. Çok büyük bir katliam işlendi. Düşünün, bir insan kendi evladının katili gösteriliyor. Kendi evladının acısını daha yaşamadan katil gösteriliyorsun. Tutuklanıyorsun, hüküm giyiyorsun müebbet. Hadi bu diyelim, bu geçelim. Bir insanın namusuyla oynadınız siz. Bir köyün, bir ailenin namusu ya. Biz ne için yaşıyoruz ya? Namusla oynayan adam demek ki namus için yaşamadığı belli. Namusla oynayan adamın namussuz olduğu kesin ve nettir. Biz namus için yaşarız. Biz de öyle. Namusun yoksa, onurun yoksa yaşama. Kalktılar masum insanlara namus darbesi vurdular. Enseste varacak kadar ağır iftiralarda bulundu. Hani o aile çakaldı, hani o aile mafyaydı, hani o aile derin aileydi. Bugüne kadar bu iftirayı atan bir gazeteciye kaşının üstünde gözün var mı dediler mi? O aile hafif çakal değil. Biraz edep yoksunu olsalardı bunun hesabını size sorardı. Hem de çok net söylüyorum. Doğulu, Güneydoğulu bir aile siz namusla namusuna iftira atacaksınız. Onlar sizi sağ bırakacak öyle mi? Namus cinayetlerinin yüzde doksan dokuzu nerede işleniyor? Ama bu aile o kadar masum bir aile ki. Adamlar kendilerine namus iftirası atanlar gelip evlerinde kendileriyle röportaj yapıyorlar. İftira atıyorlar yüzlerine karşı yine mazlum masum bir şekilde duruyorlar. Bakın Resulullah Aleyhisselam bir hadisi var. Kınadığınızla kınanmadıkça ölmeyeceksiniz. Bu ailenin namusuna dil uzatanların hepsi namusla terbiye edilecek. Vallahi, vallahi, vallahi hepsi namusla terbiye edilecek. Çünkü ben Allah'ın dinini, İslam'ı tebliğ eden Amine oğlu Muhammed Mustafa Aleyhisselam'a iman ediyorum. Ve onun bu sözüne bütün kalbimle iman ediyorum. Ne dedi o? Kınadığınızla kınanmadıkça asla ölmeyeceksiniz. Siz de namusla terbiye edileceksiniz ama sizin namusunuz başka şey olacak. Sizin canınızı acıtan şeyle terbiye edileceksiniz. Lütfen takipte kalın. Narin Güran olayı çok farklı boyutlara gidecek. Çok farklı boyutlara gidecek. Her gün her gün o dosyada belgeleri tasnif edeceğim. Her gün her gün paylaşacağım sizlerle. Sabırla izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.